Biraz sakinleşelim, tamam mı? Oturalım bir yerde. Şu öfken geçsin biraz.
Gonca. Gonca.
Oğlum ne istiyorsun sen ya? Ne istiyorsun? Bas git. Adamlığın bu kadarmış senin. Sattın beni. Söyledin her şeyi yerine.
Kızım, kardeşim dediğim adamdan ben böyle bir şey nasıl saklayayım? Ha? En azından ben senin gibi yanar döner değilim. Kimsenin duygularıyla oynamıyorum. Arkadaşlarımın da hislerimin de arkasındayım.
Sera bekle. Al şunu iç. İyi misin?
Hı hı.
Oh be. Ne oluyorsunuz arkadaşım ya? Gelen geçen birbirine sallıyor deli danalar gibi. Bir durun şöyle. Vallahi karambolde birinizden birine dalacaktım ha. Ne oldu?
Yok bir şey. İyi olmamı istiyorsun. İyi olacağım ben de, merak etme.
Allah kahretsin ya, tamamen unuttum.
Ne oldu?
Akşamüstü benimle gelmek zorundasın.
Nereye?
Annemlerle benim yerime konuşacak birine ihtiyacım var.
Neden ki?
Çünkü bugün özel bir şey. Yani gergin bir durum. Neyse tamam. Yalnız bırakma beni. Üf. Allah Allah. Ayaklarına kapanıp yalvarayım mı? Ne yapayım ya? Bir şey rica ettik senden.
Ya tamam kızım, sakin ol. Zeki gelse daha iyi olmaz mı?
Ya sana sordum. Zeki'yle ne alakası var?
Ya ben akşam biriyle buluşacağım. Çok önemli ama. Ya çok önemli olmasa seninle gelirdim biliyorsun. Zeki ile gitsen.
Kimle buluşacaksın sen?
Eski bir dostla. Hatta çok geç kalmışım. Hemen gitmem lazım. Görüşürüz sonra, tamam mı? Sen Zeki ile git. Dinle beni. Tamam? Bakma bana. Hatta konuşmayalım bile. Sadece kafamı dağıtmak istiyorum.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Ha, dikkat et! Dikkat et, dikkat et! Sağ çek arabayı çabuk! Çek, sağ çek çabuk! Neden bunlar hep benim başıma geliyor ya? Korkuyorum. Korkuyorum arabalardan. Panik oluyorum.
Tamam ya, sakin ol.
İyi değilim ben.
Bir şey yok.
Hop hop hop.
Çarptık mı?
Yok yok ya, kaçmış orada.
İyi değilim ben. İyi değilim.
İyi misin?
Uzak dur benden.
Tamam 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 sakin. Tamam sakin ol, nefes al. Bu arabada dinliyordun ya böyle. Nefes al derin derin, nefes al, nefes al. Bak bakayım bana, bak bakayım bana. Ha? Nefes al derin derin, ha? Hiçbir şey olmadı, köpeğe vurmadık. Nefes al.
Tamam mı? Geçti mi? Okey miyiz?
Geçti. Okeyiz, iyiyim. Ya park edelim. Sonra da yürüyelim, olur mu?
Tamam ya, rahat ol. Hadi geç.
Of.
Tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi? Hatalar yaptım ama aklım başıma geldi. Yeniden başlayabiliriz. Amerika'ya gidiyorum biliyorsun. Uçakta yan koltuğuma sen oturacaktın. Birlikte eve çıkacaktık. Hala benimle gelebilirsin, geç değil.
Şu an bunları konuşmak istemiyorum.
Tamam. O zaman akşam konuşalım. Hem erken bir kutlama da yapmış oluruz. Yarın doğum günün.
Tamam. Gidelim.
Evet, evet. Sera Yüksel. Pastayı siz getiriyorsunuz değil mi? Tamam. Tamam, yarın bekliyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Büyük bir şeyler istemiyorum.
Pasta küçük zaten, merak etme. Yemiyorsunuz kalıyor sonra. Ne yapacaksın, gelenek işte.
Sen rahat durmazsın, yaparsın bir şeyler. Ya teşekkür ederim ama gerçekten bu sene böyle sessiz sakin olsun, biz bize olalım. Tamam mı?
Kızım, neyin var?
Bir şey yok. Resim yapayım, kendime gelirim. Tamam mı?
Sera.
Hı.
Kızım yarın senin doğum günün. Gülümse.
İnşallah babacığım, İnşallah.
Bak söz verdiğim gibi.
Aferin, aferin. Efendim Taylan abi.
Nasılsın evlat? Annen nasıl?
Gelemedi abi o ya.
Yapma ya. Ne oldu, neden gelemedi?
Uzun hikaye abi, anlatırım sana sonra.
Hallolur, hallolur. Hepsi hallolur.
Eyvallah abi, sağ ol, eksik olma.
Batu bak ne diyeceğim. Yarın Sera'nın doğum günü, gelsene. Hem kutlarız hem de konuşur dertleşiriz biraz.
Ee, vallahi abi benim işim belli olmaz ya, söz vermeyeyim sana.
Ya tamam uzatma işte, hadi gel bak bekliyorum. Hem Sera da bekliyor, tamam mı?
Konuşuruz abi, sağ ol.
İyi. Hadi bakalım, iyi bak kendine.
Sen kitap okumayı bıraktın, beni mi dinliyorsun?
Yok canım, ne münasebet. Kitap okuyorum ben.
Yarın Sera'nın doğum günüymüş.
Aa, ciddi misin?
Evet. Beni de çağırıyor Taylan abi de. Gitmem dedim zaten.
Bak Sera bana da anlattı. Anlık bir şeymiş, çok canı sıkkınmış. Ben aranızın bozulmasını istemiyorum.
Ya ne bozulacak bizim aramız ya? Üf, sanki aramız var. Ben gitmem zaten, orada Eren Meren olur. Uğraşılmaz şimdi. Zaten ben Sera'nın doğum gününe gitsem ne olur, gitmesem ne olur.
Nasıl unuturum böyle bir şeyi?
Biliyor muydun ki?
Bilmiyordum.
E, bilmediğim bir şeyi nasıl unutacağım?
İşte bilmem gerekirdi. Kitabın ilk maddesi dostluk. Eğer dostunuzu mutlu ederseniz o da sizi mutlu eder. Ben kötü bir dostum.
Ya sen ne çabuk karalar bağlıyorsun öyle. Allah Allah. Sera dediğin kim ki? Dün tanıştığın kız. E zaten doğum günü yarınmış. Kutlarsın, olur biter işte.
Ben bir arayacağım şimdi. İyi ki doğdun Sera.
Deli. <laughs> Kızım bugün değil, yarın doğum günüm benim.
Biliyorum olsun. Böyle bir erken kutlama yapayım dedim. İyi misin?
He işte, iyi olmaya çalışıyoruz.
Haklısın. Bazı arkadaşlar bazı münakaşalara girip ortamı gerdiler.
Hı, neyse bunları hiç konuşmayalım bugün, olur mu?
Bence de bence de. Boş ver, geçti gitti. Bak bugün yanında olamıyorum ama yarın birlikteyiz, söz.
Ya ben de şey soracaktım sana. Bugün beraber olalım mı diye. Neredesin, yok musun?
Ya benim küçük bir işim var bugün. Yarın telafi edeceğim valla.
Tamam canım.
Yeni hayatımın en güzel, en iyi dostu. Seni seviyorum, tamam mı?
Bunu duymak iyi geldi. Teşekkür ederim.
Ya of! Benzin bitiyor. Benzinimiz bitiyor. Ay Allah'ım ya.
Sen Batu'yla mısın?
Aa evet, Batu da burada. Selamım var çok. Yarın görüşeceğiz, tamam mı? Ben seni arayacağım.
Ya Cevdet sen ne komik bir çocuksun ya. Bir şeyi de düzgün yap ya.
Ee ne yapacağız?
Ne bileyim. Para var mı sende?
Yok. Sen de?
Yok bende, ne arar para ya. Neyse bir benzinliğe girelim de bakalım yani. Hayret bir şey ya.